Hayır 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 hayır. Ah, bozuldu. Bu iş çok zor. Güvenlik gel buraya. Sen kimsin lan? Ay. Vay canına. Şimdi seni öldüreceğim. Ve seni öldüreceğim. Ha aynen. Gel lan buraya. Bak doğum günü var çocuk. Çocuğu gördün mü? Görüşürüz aptal. <laughs> Ah gerizekalı. Lan nerede çocuk? Bilmiyorum. Çocuğu bulamazsak doğum günü yok. Lan nereden bileyim ben çocuğun nerede? Ve Freddy arkanda bro. Freddy mi? Selam. Ne haber? Ha, merhaba Freddy. Merhaba güvenlik. Lan güvenlik konuşma demedim mi ben sana bin kere? Ama neden? Oğlum bugün o çocuğun doğum günü. Hatırlasana lan. Lan gerizekalı mısın? Bugün o doğum gün. Aa evet. Ve o doğum günü kutlamazsa kötü olur. Tamam. O çocuğu bul tamam mı? Neyse seninle kaldık baş başa. Ee, ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun lan? Ah yanlış tarafta. Ha bu iş bayağı basit ha. Sen kimsin lan? Selamun aleyküm. Oo. Aa! Aha parti başlamış bile. Gel lan. Aa, ayağım. Levyelendim küçük. Evet. Teşekkürler bunun. Teşekkür ederim Foxy. Foxy. Sıkıldım. Hey Springtrap. Ne? Baksana. Dun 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 dun. Dun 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 dun.